Merhaba bayanlar.
Merhaba, hoş geldin Sema abla.
Hoş bulduk. Merhaba Fatih Bey.
Hoş geldiniz. İlk tabağımız Hatay tepsi kebabı.
Evet.
Buyurun efendim, açtık.
Köfte tuzsuz.
Ha.
Normal baharatlar hepsinin aynı herhalde zaten.
Tabii. Tadı yani lezzeti var mı? Köfte köfte mi?
Yani pişmiş mi derseniz orta derecede pişmiş. Yenilebilir mi? Evet, yenilebilir. Patlıcan sanki biraz fazla pişmiş.
Enteresan.
Evet.
Patlıcan fazla pişmiş.
Evet.
Nasıl olmalıydı Sema Hanım?
Yani sanki biraz daha mı?
Diri mi durmalıydı?
Yani çok, evet, patlıcan çok diri kabul edilmez ama bu sanki hemen erimiş gibi. Erimiş gibi, evet, erimiş gibi. Et, köfte idare eder.
Evet. İdare eder köfte.
Evet, idare eder köfte.
Peki.
Pilav lapa olmuş. Evet.
Fazla mı pişmiş?
Fazla pişmiş.
Bulguru filan.
Evet. Bulguru fazla pişmiş.
Lezzeti?
Lezzeti. Bunda da fazla tuz yok. Yani normal.
Genel olarak tabak.
Genel olarak tabak yani yenilebilir mi? Yenilebilir.
Peki. İkinci tabağa geçelim. Açtık.
Köfte güzel.
Lezzeti geliyor.
Pişmiş, evet, evet. Patlıcanlar zaten şuradan, ay yutamadım. Patlıcanlar şuradan, bak güzel. Güzel, sosu da güzel koyulmuş Fatih Bey. Sosu tabakta kalmış, güzel.
Ne kalmış?
Sosu tabakta kalmış, güzel olmuş, evet.
Ha.
Şey yapmamış, kurumamış.
Patlıcan peki pişmiş mi? Patlıcan.
Patlıcan da pişmiş, güzel.
Köfte de güzel diyorsun.
Evet, köfte de güzel.
Güzel olsa o zaman pilavını bir deneyeceğiz şimdi.
Evet, pilavına bir deneyeceğiz. Pilavı da güzel. Bunun salçası eksik zaten. Bu.
Neyi?
Evet. Yan.
Salçası eksik, salçası hiç yok.
Hiç yok yani, salçası eksik derken pardon.
Şimdi fark ettim.
Yok, şimdi fark etmedim. Hani bu tabakları acaba bunları da açayım öyle mi söyleyeyim diye düşündüm. Acaba hepsinin mi salçası eksiktir diye düşündüm. Sonra konuşayım dedim.
O bir teknik arıza diyelim. Sonuçta yemeğin lezzeti diyeceğiz ama tabii o artık bilmiyorum.
Evet. O salçasız bulgur yarmaya benzer. Keşke benzer böyle. Fatih Bey güzel pişmiş.
Güzel pişmiş pilav.
Güzel, evet, böyle lapa değil.
Evet. Eti de güzel beğendiniz bu tabak.
Evet.
Patlıcanı da beğendiniz.
Evet, güzel.
Bu tabak yenilebilir diyorsunuz.
Yenileme. Bu önüme geldiği zaman ben teknik bir hata da yok burada zaten.
Evet peki. Teşekkür ederim. Üçüncü tabağa geçiyoruz. Açtık.
Köfte güzel, patlıcan güzel.
Ama pilavda sorun var.
Evet.
Ay. Ne sorun var?
Evet. Bu ikinci tabağın daha iyi, evet.
Daha iyi. Bunda ne aldınız?
Bu daha güzel pişmiş. Yani böyle iyi, iyi, evet.
Bulgur pilavı.
Yani bu bir dirilik var burada.
Bunda da bir...
Diri diri.
Ha, anladım. Peki.
Anladınız? Diri diri bu biraz.
Anladım.
Sanki hani biraz, bulgur biraz böyle mayhoş olur.
Peki. Puanlara geçiyoruz. Bakalım puanlar nasıl olacak?
Çünkü ikinci tabağın yemeği çünkü ana yemek yani bu rakipsiz güzel. Evet.
Köftesi ve patlıcanlıyla.
Evet, aynen öyle.
Yani puanlar var.
Aynen öyle.
2, 3, 4, 5.
Evet, aynen öyle.
Hadi puanlar.
2, 3, 4, 5. Bu tabak kesinlikle 2.
İlk tabak 2 puan.
Evet. Kesinlikle 2. İkinci tabak, şimdi bulgur iyi diyorum ama şimdi benim için ilk önce ana yemek önemli. Bu
Kaç geliyor?
yanında çok önemli değil benim için. Benim için önemli olan tepsi kebabının nasıl pişmiş tabii.
Ya yemeğin ismi tatlı gibi.
Evet. Buna da 2 veriyorum.
Orta tabak 2 puan.
Evet. O da 5.
Üçüncü tabak 5 puan. Peki o zaman orta tabakla tutalım çünkü bu böyle bir garip puanlama oldu orta tabağa.
Evet, sesler yükseldi değil mi?
Evet. Çünkü yani sonuçta bulgurunu beğeniriz onun, değil mi?
Bulgurla da karnım doymaz.
Niye iki peki?
Ondan 2 işte. Bana ana yemek önemli.
İzah ettirdim, karışmam.
Ana yemek önemli.
Bekliyoruz bakalım neler demişsiniz.
Sema Hanım 2 puan verdiği bu tabak için köftesi güzel, sosu da güzel, patlıcanı da güzel. Pişmiş, pilavı da güzel pişmiş, lapa değil. Bu tabağı beğendim dedi. Bakalım Sema Hanım'dan 2 puan alan bu tabağın sahibi hangi gelinimiz?
Peki hazır mısınız? Çektik. Enteresan bir yorumlamama.
Evet.
Hadi Hanife konuş.
Ben şu an yanlış mı gördüm, yanlış mı duydum? Yani ben anlam veremiyorum şu anda yani. O kadar övgü aldım yine her zamanki gibi bana eksi puan verdiniz. İki görümceden ben 5 puan aldım.
Her zamanki gibi dediğin.
İki görümce beni ilgilendirmez ki. Benim damak zevkim nasıl gördüğüm beni ilgilendirir.
Nasıl ilgilendirmiyor ya?
Bayağı ilgilendirmez bence de.
Evet, ilgilendirmez.
Bugün final ama.
Final olabilir. İşte ona göre tabak yapsaydın o zaman.
Ben çok güzel bir tabak çıkardım.
O sana göre, bana göre öyle değil yani. Ana yemek benim için önemli.
Daha ne yapacaktım?
Ana yemeği, patlıcanı güzel yapacaktın.
Evet, ana yemek ve patlıcan çok güzel.
Sana göre güzel, bana göre güzel değil.
Dediniz, öyle dediniz ama çok güzel dediniz.
Ama bu tabağın yanında bu sönük kaldı.
Pilavı dediniz.
Pilavla karnım doymuyor benim.
Madem o kadar şeyse 4 verseydiniz, 3 verseydiniz.
Dört mü? Dörtlük bir tabak değil canım o. Üçlük hiç değil.
Niye övdünüz o zaman?
Yok hayır. Yani şimdi bu tabağı görünce ben bunu unuttum zaten.
Şaka mı yapıyorsunuz Sema yani?
Aklımı başımdan aldı o. Yok hayır, çok güzel.
Şaka mı yapıyorsun? Ben anlamadım gerçekten.
Yok hayır.
Şu an Salçasız pilavla aynı puanda mı benim tabağım?
Ciddiyim, ciddiyim. Ama bu bir teknik bir hata olmuş.
Teknik bir hata olarak görmeyin.
Evet.
Bakar mısın o tabakla benim tabağım aynı mı? Aynı kefede mi?
Ya hemen hemen aynılar.
Gerçekten yani hiçbir şey diyemiyorum size.
Hemen hemen aynılar.
Bir önceki görümcede aynı şeyi ben yaşadım.
Sizin tabaklarınızla benim tabağım bir değil.
Ben de yaşadım Semra.
Şu an beni çok iyi anlamanız lazım. Benim yaşadığımın aynısını yaşadınız.
Ben de yaşadım.
Oh görümceciğim, ellerine sağlık. Çok güzel bir puanlama yaptınız.
Afiyet olsun.
Semra, senin tabağın ve Nurcan ablanın tabağıyla benim tabağım bir değil.
Ne farkı var?
Bakın.
Ne farkı var?
Çok farkı var. Ne demek ne farkı var?
Hiçbir farkı yok.
Bakar mısın görsellik açısından bile farklı.
Hiçbir farkı yok.
Neyin de şeyini yapıyoruz, konuşmasını yapıyoruz. Tat desen zaten yerken diyorlar. Çok lezzetli.
Sema Hanımcığım birazcık da olsa Hanife'nin haklılık payı yok mu? Tabağı beğendin, kulaklarımla duydum.
Abuzer'cim ben ana yemeğe baktım. Yani bu ekstra bu yanındaki garnitür gibi yemeğe bakmadım.
Ama zaten ana yemeği beğendiniz. Patlıcan güzel dediniz, köfte güzel dediniz. E daha ne?
Abuzer, şimdi bu tabağı gördükten sonra bu tabağa ben bu 5 puanı veremezdim. Benim için 2 birlik bir tabaktı o yüzden.
Ama iki verdiğiniz diğer tabağın köftesini de patlıcanını da beğenmediniz. E şimdi adil oldunuz mu yani?
Ya hemen hemen aynı gibiler, aynı gibiler. Yani bu patlıcan biraz daha erimiş, patlıcan erimiş dedi.
Nasıl aynı ya? Gel.
Bununla bunu kıyasladım. Olabilir, yenilebilir mi?
Yerken sosu özleşmiş.
Yenilebilir.
Bakar mısınız Fatih Bey diyerek yedin sen bu tabağı.
Evet ama bunda yok, o yok. Onu söyledim.
Onda var mıydı? Ona baktın mı?
Ama öyle evet. Bunda mı? Bunda çok güzel bakın.
Onda var. Peki ona niye söylemedin aynı şeyleri?
Bunda evet çok güzel.
Benim tabağımı yerken
Ama bunun köftesi güzel, patlıcanı güzel, pilavı güzel. Senin sadece pilavın güzel, garnitürü olarak.
bu beyaz pilavla benim pilavım aynı mı? Aynı kefeye nasıl koyabiliyorsun Sema?
Canım benim, o teknik bir hata. Sadece salça içinde sana puan veremez.
Hazmedemiyorum ben şu anda.
Hazmedemiyorsan bir soda varsa sana soda verelim.
Dalga mı geçiyorsun Sema?
Yok canım, dalga geçmiyorum. Hazmedemedim diyen sensin.
Evet, hazmedemiyorum.
Soda da hazmedememeye iyi gelir.
Hazmedemiyorum, bakar mısın? Ya keşkeye benziyor. Niye gülüyorsun Elif?
Ya keşkek bu renk olur diye söylüyorum. Keşkek bu renk olur diye.
Evet, ben de aynısını, aynı yorumu yaptım çünkü.
Evet. Evet.
Neden gülüyorsun? Gülünecek ne var?
Şöyle söyleyeyim. Sema abla vurdu ve gol oldu.
Hiç vurdu ve gol olmadı, kusura bakmayın.
<laughs> Hanifeciğim niye sinirleniyorsun ya? Gülüyorum, ne var bunda? Eğleniyorum sizi izlerken.
Gülemezsin. Benim tabağımı yerken o kadar güzel yorum yapıp sonrasında bana eksi puan veriyorsa buna gülemezsin.
Evet.
Buna sana bu hakkı sana vermiyorum.
Hayır. Gülerim, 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 gülerim.
Gülemezsin, gülemezsin.
Sen de buna bir şey diyemezsin.
Gülemezsin.
Sen de bir şey diyemezsin. Bak bir kahkaha daha atarım.
Ağlaması şov, kahkaha atması şov, yani ne bileyim her şey şov ya, çok böyle yapmacık.
Yeter ya, gerçekten çok komiksin.
Gerçekten oyunculuğunu çok güzel konuşturuyorsun Elif. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Devam et bu şekilde.
Elif'in gülmesine çok takılma bence. İyi bir oyuncu kendisi. Gülerek de seni psikolojik baskıyla sindirmek istiyor.
Sizin de ondan kalır yanınız yok.
Yok.
Gerçekten sizin de ondan kalır yanınız yok. Siz de çok güzel oynuyorsunuz.
Ay aşk olsun ama. Aşk olsun sana.
Ay ben fena <laughs> gülmekten.
Aşk olsun.
Karma abi lütfen abi.
Yani ben seni bak korumaya çalışıyorum.
Lütfen.
Beni korumayın, benim korunmaya ihtiyacım yok.
Evet. Yani sinirlerim bozulduğu için bir ağlama olmasın.
Bir zaten baktığınız zaman ha tabii ki ben ağlamam.
Hani ağlıyorsun hemen ağlıyorsun ya.
Ben ağlamam.
Hanifeciğim,
Şey yapma hemen ağlama diye.
benim çok şaşırdığım şey ne biliyor musunuz? Elif Hanım size 5 verdi. Sema Hanım size 2 verince keyfe bakın ya.
Neden biliyor musunuz? Masada diğer iki tabaktan biri benim de o yüzden.
Yani ve demek ki strateji yapılabiliyormuş değil mi?
Evet, yapılabiliyormuş.
Tabii ki.
Tamam, o zaman bunu kabul
Evet.
Tabii ki.
edin. Biz yaptığımız zaman da sakın bir şey söylemeyin.
Strateji değil bu ama.
Siz ama yaptınız bakın.
Ben fikrimi söylüyorum.
En azından tamam o.
Bulgur benim için garnitür. Benim için ana yemek önemli.
Sema ablacığım, bir tek kendileri kabul etmiyorlar strateji yaptıklarını.
Yo, biz kabul ediyoruz.
Bize zorla diretiyorlar kabul edelim diye.
Üçüncü tabak 5 puan aldı. Evet.
Evet.
Ay heyecan. Bakalım neler demişiz.
Sema Hanım 5 puan verdiği bu tabak için bu köfte diğer iki tabaktaki köfteden daha güzel. Çok lezzetli, tadı, tuzu, pişmesi her şeyi yerinde. Patlıcanı da tam benim istediğim gibi pişmiş. Pilavında sorun var. Çok lezzeti alamadım. Hafif diri kalmış. İyi pişmemiş dedi. Bakalım Sema Hanım'dan 5 puan alan bu tabağın sahibi hangi şanslı gelinimiz?
Hazır mısınız? Çektik.
Teşekkür ediyorum Sema ablacığım.
Bunu da kaldır, çektik.
Ay gerçekten.
Elif Hanım ben...
Ne oldu?
Ay ne oldu?
O, unut. O.
Nasıl böyle bir hata yaptın?
Dalmış.
Çünkü bütün gelinler hepsi moralimi bozduğu için.
Ay gene aynı
Sema
Allah'ım Allah'ım
şey.
ablacığım ben sana...
Allah'ım.
Gene aynı şov. Değiştirelim.
Değiştirmiyorum.
Gelinler bozdu, gelinler.
Hatamı kabul ediyorum. Hatamı kabul ediyorum. Salçayı unuttum.
O zaman gelinlerin üstüne suçu atma.
Sema ablacığım ben sana teşekkür ediyorum.
Yo, gelinin üstüne suç atmıyorum.
Rica ederim, ben de sana teşekkür
Ama Sema Hanım şunu beklerdim. Lezzetliydi. Lapa değildi pilavım.
Ya neyi bekliyorsun? Bence konuşmamam bile lazım
Lapa, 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 lapa.
Yok,
Nurcan abla ya.
İnan ki lapa.
konuşurum. Yine de evet.
Gel bak, gel bak.
Evet, teknik hata yaptım.
Gel yarmaya dönmüş, yarmaya.
Nurcan abla ya, bu nasıl bir bahanedir? Pilavın salçasını unutmamanın bahanesi biz miyiz? Sen şefi düzgün dinleseydin de salçasını koysaydın.
Pişti. Bulgur bakın.
Yarmaya çok pişmiş.
Bakın bulgur az piştiği zaman insanın midesinde hazımsızlık olur gerçekten.
Yok canım. Biraz sulu kalır.
Ama
Evet ama böyle olmaz.
köftelerim gerçekten pişmişti.
Yok, hayır. Ben kabul etmiyorum. Bu yarma gibi, yarma olmuş artık bu.
Nurcan abla ben sizin yerinizde olsam tadıma falan bakmadan evime giderdim.
Ya yarma olmuş bu artık.
Tadıma bakmadan ne demek eve giderim?
Tadına bakmadan eve giderdim. Yani zaten sizinki offside.
Ben şimdiye kadar çok başarılı bir şekilde yarıştığıma inanıyorum.
Ama şu an olmadı işte. Son gün olmadı.
Nazlıcan'la birlikte çok güzel bir ekip olduğumuza da inanıyorum.
Tabii tabii oldunuz. Bak lokanta sahibi tabiri caizse kadın bile ne dedi?
İspatladınız onu.
Ama nedense Nazlı abla 2'yi gene bastı. Neden? Çünkü çok güzeldi.
Çünkü siz buraya
Korktular.
Genelde
Gene 2 aldım.
gelirken
onlar öyle oluyor zaten. En güzel tabağa 2 veriyorlar.
Gene 2 aldım. Sema Hanım şaşırdınız mı?
Nurcan abla nerede başarılı yarıştın ya?
çok başarılı yarıştık.
Hiç yarışmadın burada.
Ama herkesin
Burada hiç başarılı bir şekilde yarışmadın.
Bu çok başarılı yarıştık. Buna inanıyorum. Hepinize karşı iki kişiydi.
Ağlamaktan ve duygu sömürüsü yapmaktan başka hiçbir şey yapmadınız.
Ben hiç bunu kabul etmiyorum. Ben sizin eleştirilerinizden dolayı ağlamadım. Bunun altını çiziyorum.
Yani salçayı unutmanda bile bizi suçluyorsun.
Ben asla, asla suçlamadım.
Semra'yı suçluyorsun.
Böyle bir şey yok. Ben kendim unuttum. Dikkatli not aldım ama kafam dağılmış olabilir.
Biraz önce öyle demiyordun.
Ben de insanım, ben de insanım. Unuttum. Kabul ediyorum.
Evet, o kadar da not alıyorsunuz yani.
Bu iki, evet not alıyorum.
Neden?
Not alıyorum. Baktım gözüm tam görmedi. Gözlüğümü yanıma almayı unutmuşum.
Sen lafı çeviriyorsun bence Nurcan abla.
Unuttum. Ama lezzet olarak
Tuttuğun notlardan ansiklopedi çıkar.
ben size söyleyecek hiçbir söz bulamıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Tabağım çok güzeldi. Ana yemek çok güzeldi. Sadece rengi yoktu diye 2 aldım. Yoksa görürdünüz yine 5 5 5 alırdım.
Kural ihlali yaptın Nurcan ablacığım.
Ya benim tabağımın, pilavımın rengi tam. Köftem lezzetli, sosum çok güzel.
Hanife dese anlarım da sen de deme yani.
Yani ben anlamıyorum, ben Nurcan abla köşeye sıkıştın, ne diyeceğini bilemiyorsun yani.
Salçalı pilavı salçasız yapan tek sensin.
Evet ben şefimizden istedim.
Evet.
Ben fark ettim.
<laughs> Abla.
Soğanı kavurur kavurmaz salçayı hepsini sosa koyduğumu fark ettim.
Peki salçayı nereye kullandınız?
Kullandım yani, nereye kullandım?
Köftenin içine kullanmış köftenin.
Aa!
Köfteyi de yanlış yapmış yani. Köfteye de salça kullanmış.
Ay hepsi yanlış. Ondan tadı şeyi.
Tamam, bir teknik hata yaptığını söyledi. Gayet doğal bir şey.
Bir değil iki teknik hata.
Bir dakika.
Hayır, iki teknik hata.
Yaptı, olabilir. Onu kabul etti. Dürüst bir şekilde kabul etti. Ve bunu da sizin üstüne çok gittiğiniz için bu teknik hatayı da o yüzden yapmış olabilir.
Bunu bir de etmesin mi?
O yüzden kesinlikle kesinlikle dürüstlüğüdür, kabul etmesidir.
Ya bu dürüstlük değil ki Nazlıcığım. Dürüstlük değil bu. Hata yapmış.
Yapabilir, olabilir ama ana yemeği güzel. Sen de o şekilde daha fazla üstüne gidemezsin.
Nazlı ablaya bugün gerçekten beni güldürdün. İlk önce sen kendi hakkını savun, sonra Nurcan ablaya geçersin. Gerçi sen kendi hakkını savunamıyorsun ki.
Evet, olması gereken salçasızdı ama Nurcan salçalı yapmış, yanlış yapmış. Sizden bu kelimeyi duymak istiyorum.
Nazlı söyle.
Lütfen tekrarlar mısınız? Bir saniye.
Nurcan söyle Nazlı.
Bir saniye lütfen tekrarlar mısınız?
Bak Nurcan zaten dedi ki ben telaşta bir teknik hata yaptım.
Bak siz hatanızı Nazlı Hanım.
Kabul etti. Siz kabul etmiyorsunuz. Nurcan ne diyor? Siz etmiyorsunuz.
Ben ettiğim halde yaranamıyorum size.
Siz yükseliyorsunuz, olabilir.
Nazlı ablacığım.
Zaten siz o kadar yine yaptınız yapacağınızı.
Nazlı ablacığım.
Yine aynı şekilde Nurcan üstüne geliyorsunuz. Aynı şekilde devam ediyorsunuz.
Nazlı ablacığım.
Kusura bakmayın. Bu teknik hatayı siz de yapabilirdiniz.
Funda bir saniye. Benim söylediğim soru cevabı değil. Bak ben ne diyorum?
Sizin oralarda Adana'da köftenin içine salçayı, böyle bir köfte, böyle bir yemeği,
Hangi köfteyi? Birazcık koyabiliriz. Birazcık koyabiliriz.
İzmir köfte yaparken mi koyarsınız? Ne yaparken koyarsınız?
Yok, Adana köfte tarzı böyle birazcık kebaba koymayız.
Ama bak ben soruyu sana sormadım Nurcan abla.
Nazlı buraya yemek yapmaya gelmedi. Nazlı yorumlamaya geldi. Yemeği ben yapıyorum.
Yorumlaması için ben de soruyorum zaten.
Ama tamam da.
Eğer müsaade ederseniz kadın yorumlayacak. Yeter, gerçekten yeter.
Gerçekten size yeter.
Bu ne ya?
Gerçekten size yeter.
Lütfen hatanızı kabul edin ve susun.
Bakın. Ben ne dedim?
Kabul ediyorlar zaten.
Ben ne dedim?
Adana'da salçalı köfte yapar mısınız? Var mı öyle bir köfte tarifi?
Adanalılar
Adana'da
Var mı?
köfteyi salçalı mı yapıyorsunuz?
Adana kebabı salçalı yapılmaz ama bir işi köfte yaparken veya bu tarz yaparken
Lütfen bu program, rica ediyorum, bu program başladığı zaman, yayınlandığı zaman bütün Adanalılardan yorum bekliyorum.
Ya içli köftenin ne alakası var?
Adanalılar böyle bağıra bağıra konuşmaktan anlamazlar ki sizin.
Benim sesim çıkmadığı için
Neyden anlarlar Adanalılar?
Anlamaz.
bağırıyorum ben.
Kibar, kibar.
Semracığım, Adana'ya seslenmene gerek yok. Tüm Türkiye'ye sorabilirsin. Köfteye salça koyulup yoğrulmaz.
Kabul et Nazlı ablacığım. Benim diyorsun gelinim kabul etti. Kabul etmeyip ne yapacak ortadaki zaten? İsterse kabul etmiyorum dediğinde ne olacak?
Kabul ediyor, siz etmiyorsunuz.
Bak sen cevap verme, o versin.
Biz ediyoruz. Biz zaten kabul etmeyip ne yaptık?
Siz etmiyorsunuz, halen eleştiriyorsunuz. Nurcan zaten kabul etti.
Eleştireceğiz tabii. Bizim elimize, bir dakika, bizim elimize koz geçmiş.
Teknik hata yaptığını kabul etti.
Affeder miyiz biz?
O seni bileceğin, ister affet ister affet.
Affeder miyiz?
Ben de gelinim size yedirmem, kusura bakmayın.
Biz özür dilemiyoruz ki zaten sizden.
Ve Nurcan abla, siz yemek programına geldiniz. Burada yapılması gereken tek şey yemek yapmaktı, biliyorsunuz değil mi? Bunun
Evet.
Onu da yapamadınız.
farkındasınız değil mi? Onu da yapamadın, yapamadın.
Nazlı abla da bak, Nurcan abla yemek yapmaya geldi. Fakat Nazlı abla da yorum yapmaya geldi. Yalnız evet yemeği iyi kötü yapıyor ama Nazlı abla kesinlikle ve kesinlikle yorum yapamıyor.
İyi kötü ne demek? İyi kötü yapıyor ne demek ya?
Kesinlikle.
İyi kötü ne yap?
Bak iyi de demiyorum, kötü de demiyorum.
İyi kötü yapıyor ne demek?
İyi ya da kötü bir şekilde yemek çıkarıyorsun, yapabiliyorsun. Ama Nazlı kesinlikle ve kesinlikle hiçbir şekilde yorum yapamıyor.
Bir şey söyle. Ya bir şey söyleyebilir miyim? Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Nazlı abla ve Nurcan abla kesinlikle kabul etmedikleri yani tabak ortada, o yüzden kabul etmek zorunda kaldılar.
Elifçim şöyle bir şey söyleyeyim.
Hayır bir şey daha bir tek
Suyu da kaçmış bunun yani. Bu lapa olmuş, sırf salçada değil.
Gerçi pardon. Nurcan abla ve Nazlı abla buraya ajitasyon yapmaya gelmişler. Başka hiçbir şey yapmaya gelmemişler. Zaten yemek yapmayı beceremiyor.
Yapıyor şimdi.
Yapamıyor.
Yapıyor.
Yapamıyor.